Merhaba sevgili öğrenciler, Ömer Hoca'yla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere söz sanatlarından abartma, benzetme, kişileştirme ve konuşturmayı anlatacağım. Sevgili öğrenciler, önce abartmayla başlayalım. Bir şeyi olduğundan daha büyük ya da daha küçük göstermektir. Bir şeyi olduğundan daha büyük ya da daha küçük gösteriyorsanız orada abartma yapmışsınız demektir. Hani mesela siz annelerinizle babalarınızla yaşadığınız bir sıkıntı vardır. Diyelim ki gidersiniz 2 saat ders çalışırsınız. Sonra gelirsiniz 10 dakika bilgisayarın başına oturursunuz. Anneniz size der ki 10 dakika ders çalıştın, 1 saattir bilgisayarın başında oturuyorsun. Sizin çalıştığınız saati olduğundan küçük gösterir. Bilgisayarın başında oturduğunuz zamanı ise olduğundan daha fazla gösterir. Yani abartır. Siz de ne dersiniz? Abartma anne dersiniz, değil mi? Bu da buna benzer bir söz sanatı. Bir ah çeksem karşıki dağlar yıkılır diyen bir insan çektiği ah ile karşıki dağların yıkılacağını bize söylüyor. Bu var olan ahının daha büyük olduğunu gösteriyor. Dünya kadar işim var diyen bir insan işinin büyüklüğünü anlatabilmek için dünya örneğini kullanmış. Bir insan işinin dünya kadar büyük olabilmesi mümkün değil. Olduğundan daha büyük göstermiş. Film o kadar komikti ki gülmekten öldük. İşte insan çok güler ama gülmekten ölmez, değil mi? Gülmekten öldük diyen bir insan abartmıştır. Korkudan gözleri fal taşı gibi açıldı. Fal taşı büyük bir taştır. İnsanın gözü o kadar büyük açılamaz, değil mi? Ama işte var olandan daha büyük gösterdiğimiz için burada abartma yapmış oluyoruz. Bir de bunun tam tersi vardır. Olduğundan daha küçük göstermektir. Mesela burada olduğu gibi parmak kadar çocuk dediğimizde çocuğun küçüklüğünü parmağımıza benzetmişiz. Bir insan parmak kadar küçük bir insan olamayacağına göre burada da bir şeyi olduğundan daha küçük göstermiş oluyoruz. İkinci söz sanatımız sevgili öğrenciler benzetme veya diğer adıyla teşbih. Hani ataların bir sözü var ya, teşbihte hata olmaz, yani benzetmede hata olmaz. Aralarında ilgi bulunan iki şeyden birini diğerine benzetmeye deniyor. Mesela Ahmet keçi gibi inatçıdır dediğimizde Ahmet nedir? Ahmet benzeyendir. Ahmet neye benzetilmiş? Keçiye benzetilmiş. Bu benzetilendir. Hangi yönüyle benzetilmiş Ahmet keçiye? İnatçılığı yönüyle, değil mi? Bu da benzetme yönümüzdür. Bu da gibi de benzetme edatımız sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, tam bir benzetmede bu dört unsurun hepsi bulunur. Yani benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatı mutlaka bulunur. Sevgili öğrenciler, tam olmayan benzetmelerde de bunlardan mesela benzetme yönü veya benzetme edatı bulunmayabilir. Ama bir benzetmede mutlaka benzeyen ve kendisine benzetilen vardır. Dağ gibi bulaşık beni bekliyor dediğimizde mesela bulaşık nedir? Benzeyendir.
Bulaşık neye benzetilmiş sevgili öğrenciler? Dağa benzetilmiş bu benzetilen. Benzetme edatı nedir? Gibi edatı. Bu da edat. Benzetme yönü var mı? Yok. Yani büyüklüğü ifade etmiş ama burada büyük kelimesi, yani benzetilen kelime, benzetme yönü burada verilmemiş. 5-6 araba gelin alayı gibi yan yana sıralandı dediğimizde 5-6 arabayı, değil mi? 5-6 arabayı neye benzetiyor? Geline benzetiyor. Gelin alayına benzetiyor. Hangi edat kullanmış? Yine burada da gibi edatını kullanmış. Burada da sevgili öğrenciler benzetme yönü verilmemiş. Sevgili öğrenciler, kişileştirme insana ait bir takım özellikler vardır sevgili öğrenciler. Mesela gülmek, üzülmek, sevinmek, düşünmek gibi. Bu insana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilmesidir. Mesela insanoğlu türkü söyler, değil mi? Bu insana ait bir özelliktir. Sokaktaki kediler yalnızlığın türküsünü söylüyor dediğimizde burada türkü söyleme özelliği kime verilmiş sevgili öğrenciler? Sokaktaki kedilere verilmiş. Böylece sokaktaki kediler kişileştirilmiş, değil mi? Onun gidişine gökyüzü ağlıyor dediğimizde ağlamak insana özgü bir özelliktir. Burada hangi varlığa verilerek o varlık kişileştirilmiş? Gökyüzü, değil mi? Gökyüzü ağlamaz, insan ağlar ama gökyüzü ağlıyordu dediğimizde gökyüzünü kişileştirmiş oluruz. Saksıdaki çiçekler bize gülümsüyor dediğimizde gülümsemek insana ait bir özelliktir. Hangi varlığa verilmiş? Çiçeklere verilmiş. Böylece çiçekler, saksıdaki çiçekler kişileştirilmiş. Yeşil derelerde dinlenir huzur dediğimizde sevgili öğrenciler dinlenmek insana ait bir özellik. Burada hangi varlık dinleniyor? Huzur kelimesi, değil mi? Huzur dinleniyor. İnsan dışındaki bir varlığa dinlenme özelliği verildiği için kişileştirilme yapılmış. Sevgili öğrenciler, bir sonraki söz sanatımız konuşturma veya intak sanatı. Aslında sevgili öğrenciler, konuşturma kişileştirmenin içinde bir özelliktir. Yani konuşmak insana ait bir özellik olduğunda bu insan dışındaki bir varlığa veriyoruz. Bu konuşma kişileştirmenin içerisindeki bir söz sanatı. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulmasıdır. Mesela adam elini uzattı. Tam onu koparacağı sırada Menekşe dokunma bana diye bağırdı. Burada dokunma bana ifadesini kullanan, yani bu konuşmayı gerçekleştiren varlık hangisi? Menekşe. Değil mi? Ben ki sizi suluyorum diye seslendi küçüklere. Burada küçüklere ne demiş? Ben ki sizi suluyorum diye konuşmuş, değil mi? Burada konuşturma sanatı vardır. Biz bunun örneklerini nerede görüyoruz daha çok sevgili öğrenciler? Fable'larda görüyoruz. Fable'larda insan dışındaki birçok varlık konuşuyor. Sevgili öğrenciler, söz sanatları ile ilgili konumuz bu kadardı. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.